Evet. Trabzon geliyor, Karadeniz geliyor, şampiyonluk geliyor. Trabzonspor deyince aklımıza Trabzon. Yeğenim orada okuyor, Serkan Hasan diye. Kendi kardeşim, yeğenim, dayımın çocuğu. Gurur duyuyoruz. Çok mutluyuz. Allah yardımcımız olsun. Kolay gelsin diyoruz.
Aşk geliyor abi, sevgi geliyor. Ne bileyim yani mutluluk geliyor. Canımız sıkıldığı zaman açıp yani Trabzonspor'un maçlarını izleyebiliyoruz. Hoş bir şey. Yani Trabzonspor dediği zaman ne bileyim abi memleketimizin takımını tutuyoruz. Yani bu dünyada hani bir Napoli var, bir de Trabzonspor var. Başka kimsede yok böyle bir şey. Güzel bir şey. Çok şükür diyoruz, Trabzonsporluyuz yani.
Trabzonspor denince babamın bana mirası geliyor. Ee, babam rahmetli oldu. Babam benim yaşlardayken kaçırmadı, deplasman yoktu. Ben de bir, e, belli bir zamana kadar hep deplasmanlara gittim. Şu anda da kombinem var. Ayrıca e, Trabzonspor üyesiyim. Aidatlarımı da ödüyorum. Trabzonspor'un bütün malzeme, resmi malzemelerini alıyorum yani. Trabzonspor benim için bir sevda. Başka bir şey. Yat kalk Trabzonspor. Başka bir şeyimiz yok yani.
O sene bu sene.
O sene bu sene. İnşallah e, bundan sonra da Avrupa'da da başarılı olacağız. Bu sene zaten şampiyonuz. İnşallah şampiyon olacağız demeyeyim yani. Bu sene kesin şampiyonuz yani. Allah'ın izniyle. Bundan sonra da e, seriye takacağız. Peş peşe şampiyon olacağız yani.
Trabzonspor deyince aklıma e, şampiyonluk geliyor. Öyle diyebiliriz yani. Gerçekten e, biz taraftar olarak kilitlendik bu şampiyonluğa. İnşallah e, sonuca ulaşacağız yani.
Aklınıza ne geliyor?
Trabzonspor deyince aklımıza tabii ki de çocukluğumuz, gençliğimiz, yani her şeyimiz Trabzonspor. Çocukluğum geliyor aklıma.
Bu sene şampiyonuz Allah'a şükür. Her şeyi yoluna koyduk. Ziraat Türkiye Kupası'nı da almayı düşünüyoruz. Şampiyonluğu da alacağız. İnşallah Trabzonspor taraftarı olarak çok sevineceğiz abi. Öyle görünüyor. İnşallah dilediğimiz gibi de olacak her şey. Tüm futbolcularımızın o sene bu sene bundan sonra her sene abi. Bundan sonra her sene. Daha böyle imkan yok. Kimseye hiçbir şey vermiyoruz. Kupa bizimdir. Kaldıracağız, indirmeyeceğiz. Müzemizde yeri hazır bekliyor. Eyvallah.
Biliyor musunuz? Hiçbir şey gelmiyor. Arkadaşın dediği gibi akan sular duruyor. Şu forma var ya, şampiyon olsun olmasın yedi yirmi dört üzerimde olan bir şey. Trabzonspor kara sevda ya. Eşsiz bir his. Acayip güzel bir şey ya. Ne diyeyim? Yukarı çıkartacağız, aşağı indirmeyeceğiz. Bu kadar.
Bir Ulus bir Trabzonspor. Ya Trabzonspor demek bizim için hayat demek. Yani mesela Trabzonspor mesela yenildiği zaman mesela uyuyamıyorum.
Açık ve net. E, tabii ki. E çünkü e, doksan beş doksan altı ondan öncesi de var. iki bin on iki bin on bir bunlar hep travma. E, ister istemez mesela psikoloji insanı bozuluyor. E şu anda da aynı. Mesela şu anda mesela Fenerliler algı operasyonu yapıyor işte sosyal medyada. Onlarla uğraşıyoruz. Ama onlar ne kadar zıplasa zıplasın yine Trabzonspor şampiyon olacağız bu sene. Şampiyonu teşekkür ediyorum.
Spor dediğin zaman bana Trabzon aklıma gelir. Ben şampiyonluk mutlaka ki gelecek. Ama ama eee, Ahmet Suat'ın zamanındaki gibi değil. İnşallah iyi olacak. Bundan sonra üç dört sene peş peşe şampiyon olursak o zaman daha güzel olur. dört sene. dört sene Galatasaray oldu değil mi? O, onu almamız lazım elinden.
Yıllardır gelmeyen şampiyonluk geliyor.
Bana aşk geliyor yani. Çok severim. Hatta çok eskiden e, hamilerin zamanında futbolculara baklava yapıp getirdim tesislere. O kadar şeydik yani bir iç içe. Yani bu sene inşallah şampiyon olacağız. Onu bekliyoruz.